İçerik yönetimi panelinde karşımıza çıkan sınıfları buradan seçip içeriklerin hepsini görebiliyoruz. Mesela ben dokuzuncu sınıflar için fizik dersi, ünite seçiyorum, fizik bilimine giriş, konu seçiyorum, fizik biliminin önemi. Hangi dersten, hangi sınıftan, hangi konuyu istiyorsam seçip listele dediğim zaman bana o konuyla ilgili video konu anlatımı, sesli konu anlatımı, konu içeriklerinin hepsi yükleniyor önüme. Ben buradan kontrollerini sağlayabiliyorum, görebiliyorum. Burada bu dersle ilgili videoyu açabiliyorum gördüğünüz gibi. Sesli konu anlatımı buradan dinleyebiliyor. Buradan videolu konu anlatımı dinleyebiliyor. Konu içerikleri, buradan konu içeriklerinden slayta çok kolay bir şekilde ulaşabiliyor yine. Başka bir derse daha bakalım. Mesela onuncu sınıflarda kimya dersi için ünite seçiyorum. Konu seçiyorum. Listele yaptığım zaman bana o derste videolu konu anlatımı, sesli ve konu içerikleri önüme gelmiş oluyor. Bu sekmeden de bunları görebiliyorum.